Arkadaşlar, ÖMER EFE İLE Keşfet kanalına tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi dün bana Gale çıktı ve yanımda Eymen var. Eymen selamünaleyküm.
Selam. Aleyküm selam.
Evet arkadaşlar, bana dün büyük kutudan 68 yazdı ve Gale çıktı. İnanamadım.
Bana da kaç yazdı söyleyeyim mi?
Kaç?
Bana da 34 yani 33 yazmıştı, bana da soru çıktı.
Aynen, dün Eymen'in öteki hesabında da Surge çıktı arkadaşlar.
Birlikte. Ama şu an hep birlikte konuşuyor.
Gördüğünüz gibi benim artık iki tane kromatik oldu. Surge ve Gale. Bir de Amber'da çıkmıştı. En son videosunu çekmiştim size.
Ama şu an video çekiyor. Tamam, bu götüreceğim.
Amber'ın da o kadar yani güçlü olduğunu tam zannetmiyorum. Ve sizlerle şimdi çift hesaplaşmaya gireceğiz.
Okey. O zaman ben sana kolet
Bugün arkadaşlar Gale'ı sizinle beraber 12 rütbe yapmaya çalışacağız Eymen'le.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim toplamda 4 tane, ay 4 diyorum. 3 tane kromatiğim oldu.
Evet, Eymen Rozetman hesabında hem Gale hem de Colette'i var. Eymen hesabında da
Crow'um da var. Ember ve Crow'um var bir de.
Eymen ama bir tane hesabında mı var? 3 tane.
Anne o neydi? Anneciğim öldü.
Ben burada kutu kırıyorum Allah aşkına.
<laughs>
Lan gelme Nito. Nito gelme.
Kaç!
Beni öldüremez o.
Ha, çok öldüremez. Bak ölüyor.
Oha lan, altılık ne alar oldu lan o.
Bayağı iyi can.
Saldır. Dokuz kız. Gelme git.
Ben tokat yiyeceğim var ya. Birazdan tokat gelecek sana.
Anam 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 geliyor bombe. Aha orada birisi vardı.
Anne! Birazını aldım lan.
Anne.
Anneciğim.
Aldım ben onu. Onu ben aldım.
Ben de yok.
Vay. Gel buraya. Lan Surge geliyor, kaç kaç kaç.
Oy.
Hemen aldın mı? Güzel. Oo ne yapıyorsun sen? Git sen Allah aşkına.
Lan!
Olan ultiyle aldım adamı.
Lan! Doğru, ben alacaktım, Allah kahretsin.
Ben aldım ama.
Neyse, Allah sen kulağı. Bu arada yeni güncelleme çok güzel. Tıklar Daryl'ı aldın hem daha güzel.
Aynen. Arkadaşlar size söz verdiğim gibi Albay Raf'ı 30. kademeye kadar hiçbir kutuyu açmayacağım. Ve sizinle beraber video çekerek açacağım onları. İçinden karakter çıkacağından eminim. En fazla iki tane karakter çıkacağından eminim.
Bir de bana tıknaz Daryl geldi. Ay, bir de bana tıknaz Daryl aldım. Çok zaten artık
Evet, bu arada hemen de Tıknaz Darly aldı. Yani Daryl.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin Eymen?
Tıkla sezon son şans 32 gün var. Sonra Bro Aslan Dansı Brock son şans bir daha satılmayacak. 32 gün var. Sonra Ajan Colt bir daha satılmayacak. Son şans 32 gün var. Onlar hemen alması lazım bence.
Arkadaşlar ben normalde eğer virüs 8 bit 80 elmas olsaydı eskiden 150 taş zannediyordum, aslında 300 taşmış. 300 taş yerine 150 taş olsaydı şu anda 80 elmas olacaktı ve onu Albay Raf'taki bütün elmaslar olarak açabilecektim. Maalesef onu açamayacağım. Üzgünüm. Orada El Rudo Primo'yu aldığım için kendime çok kızıyorum. Yani El Rudo Primo'yu alsam bile almasam bile açamayacaktım gene. Hadi hazırlı.
Aslında en iyisi Brawl Pass almak. Bu ara Efe.
Ne oldu ilk?
Arda bir dahaki Brawl Pass'te alabilir Brawl Pass.
Ama Brawl Pass'te de zaten sen yani çıkarman da bayağı bir zor oluyor Eymen.
Lan benim internet kasıyor yağmurdan. Lan ben lan. Lan Allah kahretsin. Anne ben öldüm. Yine bot çıktı Allah kahretsin.
Oha lan 3040 vuran bir pipet.
Oyun reisi. Ben birisiyle kapışıyorum.
Gelme.
Biriyle kapışıyorum. Oyun reisi.
Cin mi? Allah aşkına cinle mi kapışıyorsun?
Evet anneciğim o neydi?
Bam. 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 Lan gelme lan. Of.
Ben öldüm Allah kahretsin.
Lan oğlum. Abi altılık Dynamike var. Lan gelme Nanik. Nanik gelme.
Oha. Oha. Yok daha neler. Lan çabuk al. Orada bu arada o pusuyor.
Dıkşın. Dokuzluk pipet yuh.
Bir mi?
Dıkşın.
Lan bomba ben. Bir bu adam gaza gitti bildiğin.
Lan oğlum ölmeyeyim lan.
Nani ölmek üzere. Allah kahretsin. Nani öldürüyorum az daha. Lan.
Bam! Dynamike öldürdüm.
Lan çok az canım kaldı.
Biliyorum biliyorum. Dynamike öldürmek istiyordum zaten. Lan ne yapıyorsun Surge? Lan ölmeyeyim lan. Nani vurma. Lan.
Hı. Lan 59 can.
Oo, öldüm ben. Biz bittik Eymen.
Ben de öleceğim kesin.
Eymen koş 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 koş.
Allah kahretsin ya. Oraya niye duvar koymuşlar acaba?
Adamın üstüne koşacaktın, oraya değil.
Sen neler seçiyorsun?
Bilmiyorum.
Tıknaz Darli seçsene.
Ben varım.
Amber mi seçtin?
Gel.
Hem de yıldız güçlü öyle mi?
Yok, yıldız gücü yok.
Lan oğlum niye seçtin o zaman?
Ama 9. seviye.
Yıldız yok altında.
Yıldız gücü olmadığı için.
Normalde yıldız gücü olmasa bile altında boş yıldız gözüküyor. Tamam. Lan gelme. Ulan Hamsi.
Ben çorabımı giyiyorum da bir şey olsun ya.
Lan Eymen adamlar bize geliyor farkındaysan.
Ben yedilik mi oyuncuyum?
Vaydı sen görüşürüz.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Adam öldü. <laughs> Zehirden öldü lan. Ulan yok bu klon lan.
Lan Allah kahretsin.
Lan o klon lan 2100 vuruyor.
Yuh.
Bu gerçek değil, o da klonmuş.
Ben 800 vurdum bildiğin. Lan! Lan ayarlaması çok zor. Aga ben olsa yapmıştım onu. Lan Allah!
Hayır lan hayır.
<laughs> Neydi?
Lan geldi yanıma. <laughs> Shit.
Selamünaleyküm yaptı.
Ultim olsaydı onu iteklerdim ya.
Buraya bakıyor bence. Bu çok sinir oldum. Artık son. Artık kupa gelmiyor diğer haritalarda.
Aynen arkadaşlar. Yani diğer haritaları oynarken alıştırma olarak oynayın.
Anneciğim.
Lan böyle bir iş olmaz olaysın.
Anne biz.
Hemen
Ölüyoruz. Oha.
iki tane Gale şanslar.
Dünyada bir geliyor var.
Şanslara bak adamların.
Anne iki. Ben sinirlendim ama artık.
Sen bin kaç seviye söyler misin?
Dört.
Ulan nasıl adamların içinden geçeceksin?
Uzaktan vuracağım. Başım döndü bu ara. Döndüm az önce. O neydi lan? Adam çekiyordu.
Oha lan tek mi yersin Allah aşkına?
Bizi Piper önce kaçıyordu az daha.
Tek atsaydı Allah aşkına. Tek ataydık kurtulaydık. <laughs>
<laughs> Tek atsaydım ben tuvalette aşağı atacaktım.
Bizim şu an bana tek atıyor.
Eymen bana baksana. Yürü git.
<laughs>
Gelme gel.
Ben bildiğin tek yedim. Allah kahretsin böyle oyunla.
Hayır lan lan ya Allah seviyor.
Böyle bir Piper yoktur.
Bak ama sinirleniyorum lan. Sinirlerim alt üst oluyor kardeşim. Hadi hazır de.
Dur bakıyorum lan karakter 80.
Ama seviye atlatmak istemiyorum da Piper'la mı oynasam diyorum ama Piper da. Eymen bu arada Piper'ın da şey hareket ediyor.
Nerede lan Piper'ın emojisi?
Ben ne bulamıyorum.
Aynen.
Daha önceden de hareket ediyordu ya.
Yo, hareket etmiyordu.
Hayır hayır. Ben ilk ona basmıştım. Piper hareket ediyor mu? Parmağıyla yes yaptı. Ben de şey Ender emojisi çıktı ya Piper'ın.
Normalde yoktu.
Aynen.
Güncellemede
Eskiden yoktu.
İki de aldım lan adamı.
Oha lan ne yaptın Bibik? Mimik ne yaptın Mimik?
Adamı iki de aldım bildiğin.
Ah!
O neydi?
Öyle bir Edgar olmaz olaysın lan.
Lan o ne?
Ula Hamsi.
Adam seni kurtardı. Adam seni kurtardı az önce. Vur.
Yürü git. Lan gelme.
Efe dondu. Vur.
Git.
Tamam ben de oldum, aceleye gerek yok.
He aceleye gerek yok, adam senin içinden geçer yakından.
Selam aleyküm.
Çabuk al lan onları, çabuk.
<laughs> Ya adama iyi fake attım. Saçıma da eşek, tanıma da eşek, o ye eşek.
Tıkşın.
Lan ben gaza dedim.
Adamı zehre gönderdim. <laughs>
<laughs> Kaç metre uzağa götürdün.
Run. Dı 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 dı.
Adam yanıma geldi, onu sen fake attı.
<laughs> Adam kaçıyor lan onlardan. Gel lan. Herkes zaten Gale. Gil.
Lan buraya gel uyuyormuş cidden.
Lan lan niye beni itekliyorlar? Herkes beraber mi çalışmak zorunda? Allah aşkına.
Lan Allah kahretsin.
Eymen otomatik sıkma, kendin sık. Piper'da otomatik sıktın da çok ezik oynuyormuş gibi oluyor.
O neydi kız? Anne! Oha lan.
Lan gelme.
Lan!
Ulan bu Edgar'dan benden ne istiyor Allah aşkına?
Öyle bir şey yok ya. Anne! Lan gaza atmadım lan.
Lan nereye gidiyor?
Lan gaza atmadım. Otomatik basmadım yalnız. Yanlışlıkla.
Edgar'ın benden istediği ne Allah aşkına?
<laughs> Lan!
Edgar bir bana geliyor. Her doğduğum an bana zıplıyor ya.
Oyuna bak girince bak şu oyunda şöyle bak oluyor.
Sıçrıyor bildiğin adam kafama.
Gaza doğru attı kendisini meğersem. Bu takım arkadaşı nerede lan? Biri gitti.
Arkadaş ya. Yella da 2 saat kırıyorsun lan bu kutuları da.
Lan Allah kahretsin. Az önce alıyordum ya.
Aha Max. Max. Lan.
Anne.
Anam. Edgar varmış lan orada.
Anam babam. Oy.
Oba. Sen mi git?
Lan. İyiydi.
<laughs> Adam bana geldi. <laughs> Oradan itekledim.
Aynen çevirdi. Böyle bir iş yok cidden.
Gelme.
Lan hayır. Lan Allah'tan beni çekmedi. Momo selamünaleyküm.
Gelme Max. Max. Gelme. Gidin buradan.
Sana enerji verdim. Lan. Adam geliyor.
Bak şu an. Eymen öldür onu.
Lan. Bir türlü ölmüyor.
Ha öldü sonunda. Ay.
Aynen. Çok iyi koş bana.
Edgar bana bir saldıra saldıra en sonunda öldü Allah aşkına.
Ben lanet atacağım.
Dıkşın dıkşın.
Lan ona ben alacaktım.
Gale da bayağı bir güçlü vuruyor ha. Enerji küple çok fazla olduğunda.
Aslında oraya basacaktım. Görevim vardı 7 kez. Yalnız fena oynuyor. Bu ara Efe kötü bir haberim var.
Gale bayağı bir uyuyor burada.
Efe kötü.
Adamları itekliyorsun ya <laughs> bildiğin.
Efe.
Ha?
Efe.
Ne oldu?
Kötü bir haberim var.
Kötü haberim mi?
Evet, Daryl'ın skin'i Brawl Pass'te satılacak.
Neden?
Bilmiyorum, galiba güzel diyor anlatıyor. Çocuğun teki.
No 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 no. Oh.
Bir anda AFK oldu sen beni öldürürken.
Oh.
Galiba internete gitti yağmurdan.
Acaba ödemişti o mu?
Anne! Onun takım arkadaşı beni öldürdü. Biliyordum lan anne.
Mama. Aha buradasın, gördüm. Lan ulti dolaysın Allah.
Ama onu ben öldürdüm.
Gelme pem anne.
O onu kanı beni öldürdü.
Adamlar herkese. Tövbe tövbe tövbe. Git buradan.
Anne!
Lan öldüm Eymen, bir tek sensin umudum.
Oha! Kaç metre uzaktan beni öldürdü.
Eymen ama orada çok iyi yaptım he Gale'la. Senin bombalarını itekledim Pem'i.
Böyle Allah'tan kupa alıyor. Daha güzel.
Eymen ben orada Gale'la senin bombalarını itekledim Pem'i.
Yani
Hem iki kutuya birden hasar veriyor Gale.
eminim.
O güzel ha.
Oha, tek yedim.
He, Piper'le karşı Piper sen mi ölüyorsun?
<laughs> Evet. Vuramıyorum ki bir türlü. Bir engel oluyor. Lan bu ve ben var Allah
O, lan o ne biçim ateşti ya?
Kaç metre uzaktan vuruyor ben.
Bir anda Lou'yla Pam mi birleşti oyunda anlayamadım. İkisinin birden ateşi geldi ya mermileri.
Bunlar takım arkadaş. Yok, takım arkadaş değillermiş. Ya onlar fena double kill yaptım adamı. Ha, ben teyze.
Eymen double kill ne? Eymen sana double kill nasıl oluyor sana anlatayım. Arada iki kişi birden aldığında double kill olmuş oluyor.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Lan gel gel.
Aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Lan oha.
Öldüm lan. <laughs>
Ya yendiniz niye sinirlenmiş artık? Oyun anlamadım gitti.
Çünkü adam ultisini fırlatamadı bana.
<laughs>
Lan şimdi sen de Recep İvedik mi oldun?
Lan! Anneciğim uğraşma. Adam nasıl diyor? Onları alma.
Tıkşın.
Alma dedik.
Bana geliyor.
Gelecek zaten yakınında olursa gelir.
Bana dediler ki anneciğim seni çok seviyorum diye bana sarılmaya geldiler. <laughs>
<laughs>
Ben bir dedeyim Allah aşkına dedim ben de onlara.
Oha.
Dıkşın dıkşın dıkşın.
Lan.
Eymen sen bir içeri girsene. Sen hem ultin var.
<laughs>
Çocuk öldü lan 2 saniyede. Gelme.
Geliyor.
Hamsi.
Upsi.
Selam. Vuramadım mı? Lan sen gelme.
Selamünaleyküm.
Lan Eymen.
Neyse Allah'tan ona
Lan bitki içinde yapaydın adamlar.
çıktı adam.
Dıkşın dıkşın.
Anne. Ama anne.
Ben alacaktım onu ama.
<laughs> Sen benimkine çalıyorsan ben seninkine çalarım.
Anam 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 bana şişeler geldi.
Oha ya, hepsi birlikte öldü.
Hadi görüşürüz.
Ay. Ben hoş mu var?
Bay bay. Adam zehri de öldü.
<laughs>
<laughs>
Son 5 tane kaldı.
Adamı zehri tekledim. Zehirde 2 saniyede öldü adam.
<laughs> Aynen. <laughs> Böyle bir çok güzel. İyi gidiyor. Ben bir yük aldım.
Dıkşın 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 dıkşın.
Bak ölme yeter.
Eymen burada Dünya Savaşı 1 var ha.
<laughs> Lan bu neydi?
Dıkşın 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 dıkşın. Sen bir çık buradan.
Bu neydi? Oha lan. Lan. Yuko Bey var.
Dıkşın dıkşın.
<laughs> Selam aleyküm.
Dıkşın. Sen bir git buradan.
Oha lan nasılydı orada? Tam adamı öldüreyim derken.
Ölmek için istemiyorum.
Çabuk ittir. İttirsene. İttir.
İttirmem yok ki. <laughs>
Lan. Adam 2 saniyede öldü.
Ulan adamın yanını ittirdim lan.
<laughs> Gözüküyor ne?
Sen gözüktürdün beni.
<laughs> Anne.
Oha lan adam toptan öldü. Toptan ölünür mü?
Orada yok. <laughs> O bombadır. O bombadır kesin.
Yok ya.
<laughs>
Penny'nin topu ona vurdu.
Lan ne? Altı canla nereye gidelim?
Nereye uçuyorsun Allah aşkına?
<laughs> Lan bismillah. Anne o neydi lan?
Hadi gidin siz.
Ya altı canlı landım bildiğin değil mi?
Aynen. Aman dikkat et, seni sıkıştıracaklar.
Böyle.
Onlar beni aldılar Eymen. Beni bir yere bırak, ben onların içlerinden geçerim. Lan niye ultiyi boşa attın?
Onu almak için yoksa
Lan oğlum ya benimkisi niye bazenleri değişik yerlere fırlatıyor? Anam anam bismillah bismillah.
anne.
Git sen buradan.
Ben onu ben alıyorum.
244 can Allah aşkına. Ölme.
Ay! Öleceğim.
Ben seni kurtardım. Kendimi öne attım.
Ben sonra da adamı pat yapıştırdım. Ya adam gidiyordu. Ya adam ederim. Öldü direkt.
Evet arkadaşlar, son 2 tur ve Gale 13.
Adamın ne günahı vardı acaba?
rütbe olacak.
Çok merak Adamın ne günahı vardı acaba?
Beni zehirleme, kutuyu zehirle.
Zehirlendi bence. O kendisi zehirlendi. Bence o kendisi zehirlendi değil mi?
Aha nanik var. Hem de 4 rütbelik.
400 be mi?
Lan birisine de değmez mi lan şu ulti?
Mami de gitti. Ben onu alacaktım sandım.
Hayır hayır hayır. Oldum lan.
Oy. Son anda.
Bir tane vursa beni öldürürdü.
Ben bile vuramadım. Bir şey var. Piper'ın menzili aynı soruş gibi doluyor.
Eymen sen buraya girsene. Senin hem ultin var. Yok hiç kimse.
Lan!
Dıkşın.
Hayır, üstüne atlamayacağız ben. Lan Allah kahretsin, nasıl değdi? O değmemesi lazımdı.
Hey hey. Selam.
Yerin belli, yerin belli olsun.
Dıkşın dıkşın.
Hayır. Hayır, hayır. Ben o timde olayım bari. Arkadaşına ben inanıyorum. Atlasın da gününü gördüm. Lan. Öleceğim ben kanka.
Ulan adamlar bizi alacak.
Aleyküm anne.
Ulan hayır.
Aleyküm.
Oha öldüm. Adam vallahi pro oynuyor.
Ben. Yani Allah rızası için. Ben masumum ama.
Evet arkadaşlar, bugünün son maçı, son turunu oynuyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
3 maç daha atamaz ya.
Bu çünkü son turumuz.
3 maç daha oynayamaz mıyım? Lütfen.
Hemen o 20 dakika oldu.
21 dakika yapalım. Ne olacak?
Zaten 23 dakika oldu Allah aşkına.
Ya şu iki el daha atalım yetecek.
Tamam tamam. Lan Jacky varmış. Eymen sen niye bakmıyorsun oralara?
Anne, hadi görüşürüz.
Ha.
Ne oldu? Kapatacağım.
Senin gibi ablam olmaz olaysın lan. Git sen öl Allah aşkına. Sen öl. Ha biz bittik.
Oy, ne olmuş yaptım ben bir dakikada. Hadi görüşürüz.
Lan. Böyle içine ulaştık.
Hemen öldün.
Allah kahretsin. İki daha. Lütfen.
Tamam.
Ben sonra el sonra görev yapacağım. Büyük kutuyu açınca bitsin.
Büyük kutuya kaç enerjim var acaba?
Bu görev yaptıktan sonra bitecek.
İşte görevin neydi?
10 kere tıkla vardı. 10 kere tekrar oynaya tıkla vardı. Üçün yapmıştım. Adamı aldım. 9'luk olduk ben bir dakikada bildiğin.
Ve bu bir de beni alacak.
Ben zaten gözüküyorsun hayvan herif. Babayı almışsın almışsın baba. Aa!
Hayır. Hayır yok ya. Ya şu birinin ikinci vuruşu var ya, hep sinir ediyor beni.
Bekleyeceğim hadi.
Bildiğin eşek arısı fırlatıyor ya.
Gıcık oluyorum ben zaten iş arasına.
Eşek arısını zaten ben de hiç sevmiyorum. Bir arılarından en sevdiği eşek arısı olduğu için.
Lan yerini belli ettirdi. Ne? Yok ya, please ne?
Oh my gosh, oh my gosh.
Ne oldu?
Burada Carol'la Bea var.
Geliyorum.
Hadi siz gidin.
Oo, biri gitti. Selam aleyküm.
Dıkşın dıkşın dıkşın.
Adam sanki 9 canı dayanacak. O bir öldür. O bir seni mi öldürmüştü o bir?
Aynen o beni öldürmüştü en son.
Öldü. Ben eşek arasına çok gıcık oluyorum ya.
Lan Darli ne yapıyor? Lan Darli ne kadar vardı burada?
Ya ben çok gıcık oluyorum, şu eşek arıyor ya. Son bir maç sonra bir kutu bitiyor.
Arkadaş bir şey diyeceğim de. Nasıl, ne kadar Darli vardı o Daryl vardı oyunda?
Efe düşünsene Efe. Bir dakikada 2000 kişi abone olmuş. Ay ne güzel olmaz. Çok güzel olmaz. Diyeceksin. Lan benden ne istiyorsun be? Allah rızası için benden ne istiyorsun? Hadi can çok az. Kaç. Ne oldu?
Düt dürürüt düt düt. Düt dürürüt dürürüt. Gelsene gel.
Ne oldu bakalım?
Korktun mu?
Hadi boy. Boy. Bu yana da başladım ama.
Ben
Lan.
böyle bir iş yok. <laughs> İkide bir benim ultim oluyor bu Frank'ten. Allah aşkına böyle bir şey yok. Hep de beni öldürüyor bir de. Oy!
Lan. Tıkşın tıkşın tıkşın.
Al, aferin.
Lan Lu gelme.
Tamam teşekkürler. Teşekkürler.
Beni koru.
Anne. Aleyküm selam baba. Anne. Kim? Bu milik. Hayvan evi.
<laughs> Lan. Ulan Nani gelme. Aa, oyuncak araba geliyor. Vır.
Evet arkadaşlar şimdi büyük kutu açıyorum.
Açıyor mu?
Hiçbir şey çıkmadı 40 yazmasına rağmen.
Hemen 35 yazınca çıkıyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar ve like atmayı unutmayın.
Burayı
Hadi görüşürüz.
10 tane like gelsin yeter lan. <laughs>